Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden 8. bölümle devam ediyoruz. Bu arada FPS'imizi 60'a çektik. Bir ayar yaptım. Gerçekten ondan sonra oldu. Umarım 40'lara düşmez. 45'te sabitlenmez. Yani çok eski bir oyun. Yani neden 45 FPS alıyorum? Bunun araştırmasını yaptım. Birkaç ayar yaptım. Bakalım olacak mı? Hemen başlayalım.
The airspace is clear for the evac chopper.
Basit bir randevu.
Razor 6-4 is to make his way to the evacuation point and radio in for the chopper to come.
Evet, FPS'imiz iyi. Bir ayar yaptım. Bayağı iyi oldu. Bizim Tyler da, Tyler Webs gidiyor. Ey yavrum ey. Eyvah eyvah. Gitti. Telsizi gitti. İletişim koptu arkadaşlar. Şu an iletişimimiz sıfır. Hiçbir şey yok. Tek başımızdayız. Gerçekten.
Shit! So much for using the radio to call in the chopper.
Müzikler de başladı ha.
Y ella dice, hoy no, ya estoy ocupada.
FPS de bayağı iyi. 90.
Y yo le digo, vamos, nena,
Güzel. Şimdiye kadar neredeydim abi ben?
no te imaginas la cara que puso.
¿Cómo te
Ya te digo, ¿conoces a su hermana?
¿Tiene una hermana? Deberías traerla por aquí un día.
Te diré.
İki kişi gözüküyor şu an için.
Un paquete de cigarrillos. ¿Qué me dices?
Bakalım başkası var mı?
Y ella dice, estoy ocupada.
Bunu bir
Y yo
halledelim. Diğeri de hallolur zaten. Gerekeni yaptık. Çok güzel yerler değil mi? Şunu bir indirelim mi? Ne dersiniz? Bence bir indirelim bunu. Bir indirelim bunu. Aradığımız adam orada mı acaba? Ne yapıyoruz biz? Ama yerimiz orada. Çağrı bırakacağız helikoptere. Bizi alması için çağrı bırakmamız lazım. Telsizimizi kaybettik. İletişimimiz yok. Bu ne lan? Ha, bu şeymiş.
Müzik de gerçekten çok güzel ya. Hani bu müziği seviyorum ya. Gerçekten. Seni moda sokuyor. Arkası dönük ama yapacak bir şey yok. Nerede acaba? Bizim gideceğimiz yer orada. Sev attı. Sevlendi. Şurada birileri var mı diye bakıyorum da. FPS'imiz düzeldi arkadaşlar. 8. bölümün itibariyle FPS gerçekten daha iyi hale geldi. Action programıyla alakalıymış. Onun içinden ayar yaptım. Lan ben bunu niye bununla öldürdüm ki? Hemen enerjiyi almamız lazım. Duyuldu mu acaba? Devam. Müziğe göre devam. Müzik bize devam et diyor. Henüz görülmedin diyor.
¿Has visto a la chica de Vázquez?
Biri var.
Será mejor que los nuevos reclutas Algunos necesitan tener.
Par de viernes.
Şurada birileri var.
Tienes razón. Yo no lo llamaría. Nosotros nos encargaremos de lo que tienen el poder y el dinero.
Será mejor que los nuevos reclutas esas altas yo no me metería. Algunos necesitan consejo que su
Tienes razón. Quizá tengas razón. Nosotros nos encargaremos de eso. Qué buen tiempo hace.
Şunu indirse miydik, ne yapsaydık ya? Müzik durdu. Şunu bir ben... İçim rahat etmeyecek ya. Onu düşüreyim dedim. İndireyim dedim yani, ne yapalım?
Come in, Mother 2. This is Razor 6-4. I'm approaching the LZ. Hurry up with that chopper. It's getting hot in here.
Roger that, Razor 6-4. Hang in there. The chopper's on its way. ETA 4 minutes.
Lan arkadan. Kaç.
Devam. 2.2 dakikada halletmemiz lazım bunları. 2 dakika sonra bizim takviye geliyor. Dayan. 2 dakika daha dayan. Dayanın gençler. Gençler değil, ben dayanacağım yani. Hala mı geliyorsun aynı yerden ya? Canımız da var orada. Harika. Şuradan hemen ilaç alalım. Ulan mouse'u düzeltmem lazım. Mouse ayarını. Hassasiyetini düzeltmem gerekiyor. Az kaldı. Geldi. Kendimizi
Tyler, move your ass. We're not gonna be waiting here all day for you.
savunduk ve bizi almaya geldiler. Biz bunlarla baş edemeyiz ki. Baksanıza, ordu var orada. Hayatta olmaz yani bu iş. Harika. Kurtulduk buradan.
¡Tengo! ¡Hijo de la gran perra! ¡Mátenlo! ¡Mátenlo!
Sahneye bak be. 2010 yılında bir de. Gerçi daha iyileri de vardı.
I told you we'd come back.
Call of Duty. İyi oyun yapıyordu eskiden. Adadan kurtulmuş olduk. Bizi almaya geldiler ve artık devam ediyoruz. Ve bu bölüm de biter. Tabii ki bu kısalacak. Daha kısa olacak. Olabildiğince kesmeye çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.